Merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yabancıların cookie butter'ını Türk halini yapacağız. Yani burçak butter yapacağız. Biscoff gibi de düşünebilirsiniz ama biz burçaktan yapacağız. İlk olarak toz olana dek burçağımızı çekiyoruz blenderda. Ardından yüz gram su, çektiğimiz burçak, otuz gram bal ve çeyrek çay kaşığı tarçın koyup ısıtacağız. Kaynatmayacağız bu karışımı, sadece ısıtacağız. İstediğimiz kıvam burçak pütürlerinin su içinde kaybolması. Yani böyle bebek maması kıvamı istiyoruz. Böyle pütürsüz olacak yani yediğinizde herhangi bir kıtır ağzınıza gelmesin. Onu istiyoruz kısacası. Ardından ısıttığımız karışımı blender'a geri alıp üzerine seksen beş gram tereyağı ekleyeceğiz. Ne oda sıcaklığında olsun ne de çok soğuk olsun. Böyle biraz bir tık daha soğuğu olabilir oda sıcaklığının, öyle diyeyim size. Blender'dan geçirdikten sonra kıvamı bayağı cıvık olacaktır ama siz dolaba koyup beklettikçe kıvamı iyice düzelecektir ve sürülebilir güzel bir kıvama gelecek. Ben biraz aceleci davrandığım için tadını merak ettiğimden dolayı benimki biraz daha kıvamı gitti ama siz dolapta beklettikçe kıvamı daha çok olacak. Çünkü çekimden sonra çok katılaştı. Çok katılaştı demeyeyim de düzgünce bir kıvama geldi. Dilerseniz ekmeğinize sürebilirsiniz ya da farklı tariflerinizde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.